Merhaba arkadaşlar. Bugün size üç renkli slime yapacağım. Ben önceden sarı ve mavi yapmıştım. Size şimdi yeşil yapacağım. Yeşil. Ve açtım. Koyuyorum. İkinci kutumu da koyduktan sonra slime'ım yapıştırıcımın kapağını kapattım. Tıraş köpüğümü aldım. Az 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 koyacağım. Bu kadarlık yeter. Elim yapıştı. Biraz karıştırdım. Boraksımı ekleyeceğim. Şimdi boraksımı koyuyorum. Tam kıvam olana kadar boraks koyacağım. Evet arkadaşlar, biraz daha koyuyorum. Boraks koyacağım ve kıvamını alana kadar karıştıracağım. Evet arkadaşlar, slime'ım hazır. Bakalım tam pufuduk olmuş mu? Bakalım şimdi uzuyor mu? Uzuyor. Şimdi en heyecanlı kısmına geldik. Ve insanın içi görünüyor. Kim o? Evet arkadaşlar, ben önce sarıyı koydum, maviyi koydum. Şimdi yeşilini koydum. Şimdi karıştırmaz arkadaşlar. Şimdi elimle karıştırıyorum. Bakalım hangi renk oluşacak. Bakalım. Şimdi çok pufuduk olmuş. Çok güzel bir renk oluşturdum. Arkadaşlar, yeşil oldu. Evet, evet çocuklar, şimdi oynama zamanı. Çok güzel esniyor.
Çok güzel. Elime yapışmıyor. Evet arkadaşlar, size pufuduk bir slime yaptım. Şimdi oynamaya başlayalım. Dur, az kaldı. Benden bu kadar. Size pufuduk bir slime yaptım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.